Bakalım ilk yemeğimiz ne? Hayır ya, bu bir ekşi sprey. Brrr, çok ekşi. Daha fazla istemiyorum. Jess, şimdi sen. Galiba boşuna korktum. En sevdiğim sakız.
Mm.
Mavi, tam istediğim gibi. Hadi tatmak zamanı. Çok lezzetli ve bayağı uzun. Çok hızlı yemeği deneyeyim. Belki dünya rekoru kırabildim. Bence çok kolay olacak. Biraz ekşilik ekleyeyim. Of ya, iyi gidiyordum. Yapma ya.
Mm-hmm.
Eminim komik olacak. Hadi. Çok ekşi. Hiç sevmedim.
Ew.
Zavallı ya. Şimdi sana yardım edeceğim. İşte böyle. Şimdi çok az kaldı. Hadi hadi. Tamam, başardım. Bravo. Birinciyim. Çok tatlı. Bu bir çocuk şekeri. Şirin biberon. Sevdim ben. Hmm, içinde nesi var? Patlayan şeker. Biraz daha ekleyeyim. Böyle daha iyi. Bulmuyorum resmen.
Mm.
Jess, bazen çocuk gibi oluyorsun. Tuvalet mi? Bunu yemek olur mu? Anlamıyorum, içindeki ne?
Hmm.
Bence denemesem daha iyi.
Hmm. Huh.
Hmm, bu da patlayan şeker. Sendeki gibi. Bana iki porsiyon gerekiyor. Müthiş ya.
Huh?
Bu ses nereden? Sakin ol Jess, bağırma. Emziğini alsana. Hmm. Aferin, akıllı çocuk.
Hadi kim birinci olduğunu adilce öğrenelim. Oley benim. Pardon. Olamaz ya.
Wow!
Bu bir patlayan karamel. Dilimde patlayacaklar. Acaba bu ne şırınganın içinde? Hmm, nasıl da şirin.
Oh.
Harika görünüyor.
Aha.
Tamam, en önemli yemeği denemek sırası. Vay be, nasıl da çok.
Ah.
Fazla fazla dökeyim ağzıma. Dilimde nasıl patladığını hissediyorum. Bu şerbetten eklesem ne olur acaba? Böylesi daha güzel. O kadar enerjim var ki bir parti yapmak istedim.
Yeah.
Maalesef şekerlerin çabuk bitti. Bakalım bende ne var? <gasps> Hayır, şeker içinde akrep. Çabuk Jess'i kurtarmalıyım. Ambulans geldi. İlk yardım ediyor. Sağ ol doktor, daha iyi oldum. Öyleyse şunu deneyebilirsin. Hadi yaparsın. Hmm, beklenilmez bir şey ama iyi.
Yum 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 yum.
Gördün mü? Boşuna panik yaptın. Galiba boşuna değil. Üf, akrep ya. Beklesene. Galiba oyuncak ya. Bu kez bende mavi gözler.
Ooh.
Vay be, çok komikler. Nasıl da bakıyorlar bize. Çabuk tatmak istiyorum şunları. Yumuşacık. İçinde de şirin bir şerbet var. Harika.
Mm.
Biraz kıskandım bile.
Ah. Hmm.
Bu gözleri sadece yemek olmuyor. Jess, baksana bana. Şaka. Çok safsın. Senin şakalarının yüzünden kendi yemeğimi unuttum. Ve şurada şeker var. Bakalım. Leziz. Vay be, dilim masmavi olmuş. Hadi bakalım Emma. Benim sıram seni korkutmayan.
Aa, yardım edin. Aldandın.
Mm-hmm.
Baksana şuna.
Wow!
Bir kova jelibon. Hayalim resmen. Çok yumuşak ve şirin.
Mm.
Yine istiyorum. Şansım var umarım. Acaba ne bu? Diş macununa benziyor. Ama kesin güzel bir şey. Birazcık tatsam. Vay be, şirin jel. O ne küçük küçük porsiyonlar, fazladan almak zamanı.
Mm.
Jess, benim bir fikrim var. Hadi tatlılarımızı birleştirelim. Büyük kaşıklar çıkar. Denemek zamanı.
Oh yeah.
Hazırım. İlginç görünüyor.
Wow.
Çiğnemeyi biraz zor ama değer. Kesin öyle. O yüzden yine istiyorum. Geride kalmam. Biraz daha istiyorum. E bitti işte. Gelenekleri bozmayalım. Ben başlıyorum.
Huh?
Anlamıyorum, bu ne? Parfüme benziyor.
Huh.
Bakalım nasıl çalışıyor. Kağıtta.
Oh.
Vay be, yaktı ya.
Aw.
Korkunç görünüyor. Korkarım kendimize vuramayız şunu. Ama ben tehlikeni seviyorum.
Hmm.
Of, şanslıyım ya. Acaba tadı nasıl?
Mm-hmm.
Sevdim. Daha fazla istiyorum.
Ugh.
Hayır, çok ekşi. Arı, gözüm seyirdi bile. Umarım daha iyi bir şeyler olur bende. Kaşık mı? Birkaç tanesini denemek istiyorum.
İçine kendi spreyimi döksem bile mi? Versene. Galiba benim için kıyabiliyorsun kendi yemeğini.
Ew.
Vay be, sevdim şunu.
Mm-hmm.
Bana ver.
Ooh.
Ekşiyi bu kadar sevdiğini bilmiyordum. Dursana. Kıskanıyor musun?
Ew.
Sadece şirinle ekşinin karışımı seviyorum.
Mm.
Hmm, ideal tat dengesi. Sen başla. Nasıl istersen. Vay be, çok güzel kristaller. Pahalı taşlar gibiler.
Mm.
Tadı da güzel.
Mm.
En önemlisi dişlerimi kırmayayım. Sen denerken ben kendi tabağımdakine bakayım.
Hey. Oh.
Vay be, gerçek pırlanta şurada. Bu yüzük çoktan çöpe gitmeliydi. Şimdi yenisi var. Nasıl büyük bir taş.
Wow.
Yıldızsın resmen. Dışı da güzel, tadı da.
Huh. Hey.
Hey Emma, bu ne?
Mm.
Bilmiyorum. Iy, güzel değilmiş.
Ugh.
İstemiyorum şunu, teşekkürler.
No.
Şirin şekerimi alayım ben. Ama adil değil. Tatmalısın her şeyi.
Oh.
Of ya, bozdun her şeyi. Be iğrenç.
Ugh. Bleh.
<sighs> Sonunda şirin. Başlamayı sevdim.
What? Oh.
Ama bu kez acele etmesem daha iyiydi. Bu bir toksik şeker. Anlamıyorum. Nasıl yemek yiyorlar şunu? Tamam, çıkış yolu yok.
Oh no.
Hayır ya, dilim yanmıştı.
Ew.
Neyse, yapmalıyım. Aman tanrım, ağzımda patlayış oldu sanki.
Ugh. Hmm.
Korkunç.
Ooh.
Neyse ki ben şanslıyım. En sevdiğim tatlılar. Bakalım kaç tane var?
Wow.
Şununla başlayayım.
Ooh.
Sakız gibi. Baksana nasıl tarttım.
Galiba lezzetli. Bu ne acaba? Anladım. İçi doldurmak için. Hiç güzel olmadı.
Ew.
İyisi fazla olanı almak ve tadını çıkarmak.
Mmm.
Tamamdır, istemiyorum artık. Bekle, sana bir sürprizim var.
Mm-hmm.
Gözünü kapatalım.
Oh yeah.
Şimdi sana çok ama çok leziz bir şeyler vereceğim. İyice aç ağzını. Berbat ya, bu ne? Ağzım patlayacak şimdi. Ups, seveceğini düşünüyordum. Hadi hadi başlayalım.
Wow.
Sana kolay, sen hızlı yiyebiliyorsun. Salyangoz gibi sürünmüyorsun.
Wow.
Ben de altın oran gibi çok iyi. Vay be, dondurma. Sevimli orta kaşığı alayım. Hmm, süper. Orta hızla yemek tam isabet. Hem güzel hem de çok soğuk değil. Maalesef çabuk bitti. O zaman benim sıram. Neden o kadar derine bastın kaşığı? Çünkü bir büyük dondurma yapmak istiyorum. Şunu daha kolay çabuk bitirebilirim. Galiba çok iyi değilsin Suzy. Yok ya, sadece biraz dondum. Zavallı ya. Neyse ki bende öyle olamaz.
Mm-hmm.
Ben yavaşça yerken ısınacak ve eriyecek. Galiba şimdiden bir milkshake olmuş. Denemeliyim şunu birazcık. Jess, çok kurnazsın.
Yum.
Nereye gitti dondurmam?
No.
Bilmem, ben hiçbir şey görmedim.
Bir kavanoz Nutella. Ben başlasam olur mu? Ekmek kızartma makinesi. Onunla leziz bir şey yapacağım. Nasıl da kızarmış. Nutella için tam isabet. Çok süreyim. Şimdi tadabilirim. Söylediğim gibi mükemmel ikili. Ben de denemek istiyorum. Versene makineyi. Ekmek geldi. Hmm, çok güzel. Çikolatasız da yiyebilirim. Şimdi ise şirin bir şey katalım. Karnında hepsi birleşecek zaten. Suzy baksana. Jess nasıl pis. Ne var ya ama çok güzeldi. Emma al makineyi. Tatlı yaparken acele etmeyin. Önce yavaşça çikolatayı deneyin. Nasıl da güzel. Hem de mükemmel çikolata kokusu var. Ama galiba Nutella kokusu değil bu. Hayır ya, ekmek yanıyor.
Huh?
Kömür gibi ya şimdi ekmek. Çabuk ateşi söndürmeliyiz. Sağ ol Suzy ama fazla oldu bu su galiba. Oley, yine hızlı. Sakız için çok iyi. Hadi kızlar, fazla olan kağıdı çıkaralım. Böyle daha iyi. Hadi bakalım. Bu sakız çok yumuşak. Yine istiyorum. Hadi sakızdan balon yapalım. Bakalım ne kadar büyük balon olacak.
Wow.
Evet, dört santimetre. Şimdi sen dene Emma. Ben acele etmiyorum. Ben yavaş yavaş üst sakızı alayım. Şunun güzelliğine bak. Kokusunu al. Ve sonra tadayım. Müthiş tat.
Şimdi yap. Çok iyi. Ölçüyorum. Birkaç santim. Çok az.
Hmm.
Olsun canım. Neyse ki ben zevk aldım. Profesyonel geliyor. Çekilin. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Hepsi ağzında. Vay be, nasıl da büyük. En önemlisi patlamasın. Hayır ya. Yüzüm. Hiçbir şey göremiyorum. Ama kesin rekor kırdım. Uf ya, bu kez yavaş yemek zorundayım. Limon çok da iyi bir fikir değil. Aman tanrım, çok güçlüsün. Ama şunu bitirmeye sabrım kalmadı. Berbat, dışarıdan bile ekşi sanki. Duramıyorum. Hayır ya, istemiyorum. Of, şimdi ben. Önceden minik minik güzelce keselim. Şimdi ise yavaşça alayım. Ve tadını çıkarayım. Yapabilsem yani. Çok da sevmiş gibi durmuyorsun. Çünkü çok ama çok ekşi. Yeter, durun. Ben kaldım sadece. Bol şans dileyin. Bir şey düşündüm. Bu ne? Bununla daha kolay limon suyunu içebilirim. Denemeliyim. İyi gidiyor. Ama yine de çok ekşi. Vay be, gerçek bir limon suyu fıskiyesi. Evet, kola.
Wow.
Kocaman bir şişe. Bence biraz buz ekleyelim. Şimdi çok ferahlatıcı içecek yapacağım. Bayağı leziz.
Ah.
Şimdi sen Jess.
Ooh.
Seve seve. Bu arada kolanı nasıl yavaş yavaş içeceğimi biliyorum.
Müthiş fikir.
Wow.
Kesin olacak biliyorum. Oldu bile. Neyse ki ben uzatmak zorunda değilim. Bir yudumda hepsini içebilirim. Ben de istiyorum. Versene. Ne yapıyorsun? Of ya, su içindeyim şimdi. Yine yavaş yemek, şanssızlık. Acı biberden konuşurken hiç iyi olmuyor. Acı? Ama sevdim bile. Ama ben hiç sevmiyorum bu kadar acı bir şeyi. Bence küçücük bir parçadan başlayayım. Zamanı unutma, acele etme. Ama duramıyorum artık. Kurallar şekerim. Birkaç saniye ve... Galiba ağzım yandı resmen. Çabuk soğuk bir şeyler lazım. Böyle daha iyi.
Aw.
Bana ne olacak bilmek istemiyorum. Acele etme. Sana sürprizim var. Acı sos mu? Ama bu da çok acı. Ama yemeği daha kolay. Anneciğim, çok acı. Etkiye bak sen. Çabuk bana süt, ayran bir şeyler verin. Vay be, galiba Jess'in acıya tahammülü yok. Ve son tur. Makarna olduğuna çok mutluyum. Ben de çabuk yiyebileceğime mutluyum.
Yeah.
Galiba biraz baharat gerekiyor. Karabiber ekleyeyim. Fazla yapma. Tam kıvamında. Çok leziz. Şimdi siz kızlar.
Mm-hmm.
Bilmedim ki ya. Tane tane yemeliyim şunu. Jess sıkıldı galiba. Aksiyon katalım.
Uh-huh.
Umarım wasabi sosunu beğenir. Şimdi göreceğiz.
Yeah.
Neden böyle acı? Ne oluyor? Üf, wasabi var. Pardon, seni acı sevmediğini unuttuk. Kavga etmeyin. Hadi bakın nasıl doğru düzgün makarna yemek gerekiyor. Ketçap ekleyelim ve deneyelim. Evet, çok leziz.
Oh.
Vay be Emma. Bıyıkların çıkmış. E ne yapalım? Güzel oldu galiba.